Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arena girmek istedi canım bu sefer. Ve arena girdik.
Team match, let's go.
Bakalım nasıl bir video çıkacak, nasıl bir keyifli oyun olacak. Böyle
The blue team has scored for the first time!
şöyle ilk leş. Vay arkacı vay. O vuramadı çünkü ben de gördüm onu vuramadığını da.
No mercy! Dead! Nice shot!
Mermisi bitti diye düşündüm. Lan.
Target down! Reloading! Dead! Cover me!
Oğlum hangisinden kaçacağımı şaşırdım lan. yirmi kilo altı olursa paylaşmam arkadaşlar onları.
Target down!
Daha fazla olacak hadi. Full rush. Ölümüne gireceğiz içeriye.
Enemy down! Kill!
Onu headshot attım abi. Onun ölmesi lazım yani. Groza bu yani. V S S değil.
The blue team is in the lead.
Lan.
Reloading!
O güncelleme çok kötü ya. Sağ sol bakayım derken gidiyorsun işte böyle. Daha çok rushlamam lazım. Takım çöp oldu çünkü.
Target down! Expired!
İki kişi geldi abi, daha ne yapayım ben?
Bir yaklaşık daha geliyor.
No mercy! Cover me!
Şunu alayım.
Enemy down! Reloading! Target down!
Ne ara geldin? Hiç duymadım.
Kill! Expired! Cover me! Nice shot! Great! You're about to win!
The blue team is about to win.
Reload!
Killing spree for the blue team!
Ben ne yapıyorum lan? Güzel girdik ha. yirmi beş. Fenayız. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın kanalıma.
Cover me!
Hepinizi seviyorum.
Blue team victory!
Ama olmadı. Son vuruşu ben yapmak için uğraştım da olmadı. Tabii ki de M V P'yiz. yirmi leş. on numara perfect. Karşıya bakıyorsun. Bizim takıma bakıyorsun. Mükemmel oynamışım. altı da asist var. Üf. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi geceler diliyorum.